İlk defa açıklıyorum. iki bin yirmi altı yılında yapılacak olan genel atama döneminde personelimize zorunlu ikinci şark tebligatı yapılmayacak. Tekrar ediyorum. iki bin yirmi altı yılında yapılacak olan genel atama döneminde personelimize zorunlu ikinci şark tebligatı yapılmayacak. Daha önce de ifade etmiştim. Burada bir kez daha tekrarlıyorum. Polislerimizin özlük haklarıyla ilgili çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Jandarma, Emniyet ve Sahil Güvenlik Komutanlığı gibi, yani bakanlığımızın üç kolluğunda aynı görev yapan arkadaşlarımızın tamamının aynı ücret dengesinde olması gerektiğine inanıyoruz.